Özellikle altı yüz doksan altı sayılı kanun hükmündeki kararnamenin e, uygulama e, sürecinin belli aşamalarındayız şu anda. Onunla ilgili Hak İş'in iki yıldır üzerinde tartıştığı, konuştuğu, taleplerini, itirazlarını ortaya koyduğu bir noktadayız. Bu da bizim için şu anda güncelliğini koruyor. Çünkü bir Kasım'dan itibaren kamuda çalışan ve kadro almış işçilerin e, kanun zoruyla Hak İş'in iki yüz bine yakın üyesinin sendikalarının yer değiştireceği, üyeliklerinin yer değiştireceği konusu var. O bizim açımızdan çok önemli bir gündem. Bunu sürekli gündeme alıyoruz. Bu konuda tartışmalar var. Hak İş'in taleplerinin kamuoyunda farklı şekilde e, algı oluşturmaya çabaları var. Açıkçası e, bir kamuoyunda yanlış bir e, değerlendirme, yanlış bir bilgi var. Bir bilgi kirliliğiyle karşı karşıyayız. Bizim itirazımız niye? Bizim itirazımız şuna. Biz büyük bir mücadeleyle taşeron şirketlerde çalışan bir milyona yakın arkadaşımızın kamu işçisi, kadrolu işçi olması konusunda büyük bir mücadele verdik. Ve bunu Sayın Cumhurbaşkanımızın da, hükümetin de, AK Parti'nin de desteğiyle bunu başardık. Bu Türkiye çalışma hayatının tarihinde, Cumhuriyet tarihimizin en büyük reformlardan birisi. Gerçekten çok büyük bir başarı. Küreselleşmenin, küresel kapitalizmin devleti, kamuyu tasfiye etme girişimleri varken Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kamuya ilave bir milyon kadrolu işçi alması büyük bir başarıdır. Kamunun bütün bakanlıklarında, kurumlarında çalışan kadrolu işçi sayımız yüz seksen bin civarında. Dolayısıyla bunun dört katından fazla işçi kadrolu işçi oluyor. Yani bu Türkiye Cumhuriyeti tarihinin en büyük çalışma hayatı devrimlerinden bir tanesi. Bunu önemsiyoruz ve gerçekten arkadaşlarımız bunu da hak etmişlerdi. Ancak bu kararname e, düzenlenirken son dakikada Hak İş'in ve ben Sayın Cumhurbaşkanımızın da bundan e, bilgisinin olmadığına inanıyorum. Bir düzenleme yapılıyor. Bir maddelik bir düzenleme yapılıyor. O da şöyle, bu kadro alan arkadaşlarımızın belediyelerde bir Temmuz iki bin yirmi, bakanlıklarda ise bir Kasım iki bin yirmi tarihinde Sendikaların üyelerini kendi iradelerinin dışında başka sendikalara üye olmaya zorlayan bir düzenleme getirildi. Bizim itirazımız bu düzenlemenin yanlış olduğudur. Doğru olan nedir? Şu anda işçiler hangi sendikanın hangi iş kolunda çoğunluğu varsa o sendikaların üyesi kalmaya devam etsinler. Toplu sözleşmeleri onlar yapsınlar. Talebimizle kamuoyunda oluşturulan yanlış algı şöyle. Sanki HAK-İŞ arkadaşlarımızın kamunun asıl işçi kadrolarına geçmesine karşıymış gibi bir algı oluşturdu. HAK-İŞ böyle bir şey yapabilir mi? Biz şu anda altı yüz doksan altı sayılı kanun hükmünde kararname bizim istediğimiz gibi düzenlenirse şöyle olacak. Bir örnek vereyim. Kredi Yurtlar Kurumu'nda temizlikte çalışan, genel işlerde çalışan temizlik işçileri var. Güvenlikte çalışan güvenlik işçileri var. Ofislerde çalışan büro işçileri var. Bir de otel lokanta iş kolunda çalışan işçiler var. Bu işçiler bizim eğer talebimiz kabul edilirse bir Kasım'a geldiği zaman Kredi Yurtlar Kurumu'nun toplamında genel işler iş kolunda en fazla üyeye sahip olan sendika genel işler iş kolunda toplu sözleşme yapacak. Otel lokanta iş kolunda en büyük üyeye sahip olan sendika otel lokanta iş kolunda yapacak. Güvenlik iş kolunda iş yerlerinde en fazla üyeye sahip olan güvenlik sendikası sözleşme yapacak. Yine büroda en fazla üyeye sahip olan büro sendikası da büro iş kolunda sözleşme yapacak. Bunların yardımcı işlerde, asıl işlerde olmasıyla yapılacak toplu sözleşmelerin farklılık arz etmesi söz konusu değil. Hangi iş kolunda arkadaşlarımız hangi sendikaya üye olursa olsun kamu sözleşmesi yapılacak. Yani diyelim ki Kredi Yurtlar Kurumu'nda dört tane, beş tane sendika toplu sözleşme yapacak. Bu ülke düzeyindeki Kredi Yurtlar Kurumu'nda en fazla üyeye sahip işletme düzeyinde bu iş kollarında hangi sendika varsa genel işlerde hizmet iş mi? Hizmet iş. Güvenlikte özgüvensen, özgüvensen. Büroda özbüro iş, otel lokantada oley isteyelim. Bunlar kendi üyeleri adına kamuda toplu sözleşme yapacaklar. Eğer bizim talebimiz kabul edilmez ise, örneğin Kredi Yurtlar Kurumu'nda HAK-İŞ'in, genel işler iş kolundaki sendikamız Hizmet İş'in on yedi bin üyesi var. Güvenlik sendikamızın on iki bin üyesi var. Oley sendikamızın yaklaşık dört bin üyesi var. Yine büro iş sendikamızın da yaklaşık iki bin civarında üyeleri var. Bunların hepsi asıl iş kolu dediğimiz otel lokanta iş kolunda en fazla üyeye sahip olan sendikanın üyesi olmak zorunda kalacak. Ne zaman? bir Kasım'da.
Şimdi on yedi bin genel işler iş kolundaki temizlik işçisi, on iki bin güvenlik işçisi, bunların hepsi Hak İş'e bağlı. Peki orada Tolei Sendikası var, yetkili sendika şu anda. Tolei Sendikası'nda üye sayısı yedi bin. Şimdi bizim yaklaşık kırk bin üyemiz yedi bin üyeli sendikanın üyesi olmak zorunda kalacak. Bizim itirazımız buna. Yoksa hangi sendika olursa olsun yapılacak toplu sözleşme zaten kamu sözleşmesi, kamu çerçeve protokolünde yapacağız. O zaman kamudaki toplu sözleşmelerin çerçeve protokolde yapıldığını biliyoruz. Ama öyle bir algı oluşturuldu ki Hak İş işçilerin asıl işte, asıl kadrolara geçmesine itiraz ediyormuş. Böyle bir şey yok. Şu anda zaten herkes kadrolu işçi. Biz on yıldır örgütlenme yapmışız. Kredi Yurtlar Kurumu'nda ilk örgütlenen Hak İş'tir. Ve bu insanların sendikaları yıllardır bu arkadaşlarımıza hizmet ediyor. Şimdi bir kanun maddesiyle hak etmediği halde ve orada hiç ilgisi olmadığı halde taşeron işçileri örgütleme konusunda hiçbir çaba sarf etmemiş. Sadece orada çok az sayıdaki kadrolu işçileri sendikalı yapıp yetki almış. Şimdi bu kanuna dayalı olarak bizim kırk bine yakın üyemiz yedi bin altı bin üyesi olan Tolei Sendikası'nın üyesi olmak zorunda bırakılıyor. Biz on yıldır mücadele ediyoruz. Bu insanlarla bir sendikal aidiyet kurmuşuz, şubeler açmışız, temsilciler atamışız. Bu insanlar sendikasını benimsemişler. Kanunun bir maddesi var, yedinci madde altı bin üç yüz elli altının üçüncü fıkrasına göre asıl işte, asıl iş kolundaki e, iş koluna herkes tescil edilecek. Asıl iş kolu nedir Kredi Yurtlar Kurumu'nda? İşte yedi sekiz bin işçinin çalıştığı otel lokanta asıl iş kabul ediliyor. Asıl iş kolu. Diğerleri yardımcı işler. Bunların hepsi diyor asıl işin iş koluna tescil edilecektir. Dolayısıyla bizim üyemiz hizmet için on yedi bin üyesi, Gözgüvensen'in on iki bin beş yüz üyesi, diğer bürodaki arkadaşlarımızın üyelerinin hepsi otomatikman sorulmadan bir Kasım'da otel lokanta iş koluna tescil edilecekler. Otomatikman da orada Tolei Sendikası'nın üyesi olmak zorunda kalacaklar. Kişinin iki yüz bin üyesi etkileniyor. Gerçekten bu konfederasyonumuzun üye sayısının toplam yüzde yirmi beşinin üzerinde bir rakam. Bu konuda Hak İş'in itirazı, bu işçilerin iş kollarında öyle efendim bu sendikanın üyesi o iş kolu tartışması yok. Biz diyoruz ki bizim Hak İş'e bağlı sendikalarımızın üyeleri kendi tercihleriyle o sendikalar, mesela Hizmet İş'in üyeleri isterlerse genel iş sendikasına, diğer sendikaya istifa edip üye olsunlar. Ama kendi rızaları olmadan, bilgileri olmadan ve gerçekten sendikalar hiç tanımadığı bir sendikaya, bir Kasım'da diyecekler ki o sendikanın siz üyesi olacaksınız. Bunu gerçekten izah etmek, bunu kabul etmek mümkün değil. Bizim itirazımız buna. Yoksa bir de şu var, bu bizim üyelerimizden gidiyor. Yani işin ilginç tarafı bu. Hak İş'in üyeleri başka sendikalara üye olmak zorunda bırakılıyor. Ve biz başka bir sendikanın üyesini falan da istemiyoruz yani. Hak İş'in şöyle bir derdi yok. Biz öyle bir kanun getirilsin ki diğer konfederasyonların üyeleri de bizim üyemiz olsun. Öyle bir derdimiz yok. Biz kendi üyelerimizin başka bir sendikaya kanun zoruyla üyelikleri olmasın. Sayın Bakanımıza da, Cumhurbaşkanımıza da, Meclis Başkanına da, siyasi partilere de, gruplara da hepsine iki yıldır benim ısrarla anlatmak istediğim bu. Kanun zoruyla sendikaların üyelerine bu şekilde bir uygulama yapamazsınız. Yapmayın. İşçiler kendi iradeleriyle istedikleri sendikayı tercih ediyorlar, ediyorlar zaten ama hiç tanımadıkları bir sendikaya bir Kasım'da üye olmak zorunda bırakılacaklar yani. Bu gerçekten bizim için büyük bir sorun. Biz buna itiraz ediyoruz. Mesela sağlıkta, e, sağlıkta şu anda yetkili sendika Hak İş. Hak İş'e bağlı Öz Sağlık İş. Sağlıktaki Öz Sağlık İş Sendikası'na da yaklaşık yüz bin işçi geçecek. Öz Sağlık İş Sendikamız da bu yüz bin üyeye sahip olmasına rağmen, olacak olmasına rağmen bunu da o da kabul etmiyor. Çünkü insanların kendi sendikalarında kalma haklarını sağlayalım, isteyenler geçmiş olsun. Ama öyle bir algı oluşturuldu ki maalesef bir kısım konfederasyonlarda sanki Hak İş kadro olan işçilerin haklarını gasp edecek, haklarının alınmasına engel olacak, toplu sözleşmelerini uzatacak. Böyle bir şey söz konusu değil. Hangi diğerine Oley Sendikası, şey, otel lokanta iş konudaki sendika Toley ise bütün arkadaşlarımız ona üye olsa da ayrı ayrı sendikalarda da kalsalar iki bin yirmi bir yılındaki kamu sözleşmelerinde aynı şartlarda oturulacaklar. Dolayısıyla o sendikada bu sendikada olması işçilerin kazanılmış haklarını, toplu sözleşme haklarını, ücret haklarını farklılaştırmayacak. Biz kamu çerçeve protokolü imzalıyoruz bakanlıkla ki en son değişiklik konfederasyonlara bu yetki verildi. Bizim bütün üyelerimiz adına konfederasyon toplu sözleşme imzalayacak. Diğer konfederasyonda kendi üyeleri. Burada o sendikada olmaları bir ayrıcalık veya bir mağduriyet yaşatmıyor. Onun için kamuoyunda sanki işçilerin hakları e, gasp ediliyormuş gibi, Hak İş bunu savunuyormuş gibi bir e, algı oluşturmaya çalıştı. Bizim itirazımız, çünkü biz taşeron mücadelesinin aslını oluşturuyoruz Hak İş olarak. Gerçekten bu konuda on yıldır mücadele ediyoruz ve bu insanları biz dişimizle, tırnağımızla üye yaparak, sendikasızken bunlar. Hak İş bu taşeronlardaki işçilerin tamamına yakınını sendikasızken örgütlemiş.
Bir başka sendikadan istifa etti mi? Biz örgütledik. İlk defa sendikalı oldular. iki bin on dört yılında bunlar için toplu sözleşme yolunu açtık. Bir kanun düzenlemesiyle taşeronlarda toplu sözleşme imkanı getirildi. Bunları başardık. Toplu sözleşmelerde hükümet bizimle görüştü. E, iki bin on yedi yılında kadro verilirken yine en fazla üyeye sahip olan taşeronlarda HAK-İŞ olduğu için hükümetle bu görüşmelerde muhatap olduk. Bütün bunlar yaptıktan sonra gelip şimdi de bir Kasım'da hiç hak etmeyen sendikalara, hiç hak etmeyen konfederasyonlara üyelerimizin kanun zoruyla üye olmaya zorlanmalarına HAK-İŞ hep itiraz etti. Ben son ana kadar, bir Kasım tarihine kadar da olsa bu mücadeleyi sürdüreceğiz ve bu yanlışı konuşmaya devam edeceğiz.